Düzce Belediyesi Meslek Edindirme Kursları 53 branşta açtığı kurslara Düzceliler akın etti. Ücretsiz olarak 9 farklı noktada verilecek olan eğitim başvuruları online ve şahsi olarak alındı. 15 Ekim'de sona erecek olan başvurular için online başvuru sistemi kontenjanlarının %90'ının dolması nedeniyle kapatıldı. Yüz yüze başvurular devam ederken başvuru kayıt tarihinin sonlandırılmasının ardından eğitimler başlayacak. Belmek bünyesinde açılan kurslara yoğun ilgi gösterilirken en çok başvuru 465 kişiyle İngilizce kursu oldu. Pasta ve yemek, giyim ve diksiyon kursları da en çok başvuru olan kurslar oldu. Öte yandan bu sene 5 dilde eğitimler verilecek. Fransızca, Almanca, İngilizce, Osmanlıca ve Rusça dil eğitimleriyle Düzceliler yeni bir dil öğrenmiş olacak. Düzcelilerin kendilerini geliştirmesi ve ücretsiz meslek edinmeleri amacıyla açılan eğitimlere %40 oranında lisans mezunları başvururken %30 ise lise, %15 ön lisans, %11 ilköğretim ve %5 ile yüksek lisans mezunları eğitimlere başvuru yaptı.